Hoş geldiniz arkadaşlar. Ben Hakan Süper Gaming. Sizlerle birlikte bu sefer bir şey tanıtıyoruz. Gördüğünüz gibi Star Blue Star bir şey diye bir tane şey var. Ben bunu öylesine indirdim. Şöyle X'e şöyle olarak göstereyim, ikili da üstüne alayım şöyle. Ben bunları indirdim, gerçekten çok yarıştı. Tablet modu da şunu fazla anlamadım. Şu tablet modu, ben bunu açtım, gördüğünüz gibi böyle bir şey. Böyle bir şey gerçekten de tablet modu arkadaşlar. Hani böyle şeyler filan. Bakın gördüğünüz gibi buradan şeyleri filan açıyorsunuz. Ben oyun indiriyorum. 18 lira vermem. Bu da böyle bir uygulama. Böyle tablet modu, internet sitelerinde gezebilirsiniz. Zırgit gibi. Gezin ama gezin. Evet arkadaşlar, böyle bir uygulamamız var. Dur şurada gitmiyor. Bunu kapatıp açık mı getireceğiz? Ne yapacağız bilmiyorum. Şöyle Mortal Kombat. O adam manyak ya. Oo. Ben bunu da indiririm. Size de tavsiye ediyorum. Altında internet sitesini veririm. Yani nereden indirdim bu tablet modunu size gösteririm. Siz de indirin. Yarı işte çok iyi, çok süper bir şey. Bak, Mortal Kombat'tan bahsediyoruz. Yeni videolarım dediğim gibi Minecraft olacak. Minecraft gelecek. Minecraft. Vegas Gangstar. Modern Combat gelecek. Beyler, Modern Combat geliyor ya. Modern Combat. Modern'den bahsediyoruz. Bu bölümümüzde de böyle şey tanıtmaydı gördüğünüz gibi. Şimdi şöyle yapalım. Bakalım, videoyu yüklüyorduk. Evet arkadaşlar, bu bölümümüzde bu kadardı. İyi günler, iyi oyunlar. Abone olmayı unutmayın.